Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar size üç dört beş yayınlarından çok güzel bir üçgen sorusu buldum arkadaşlar. Ve bu soruyu sizlere çözmek istiyorum. Tam sınavlık bir soru arkadaşlar. Evet, ne diyor sorumuza bakalım. B C kenarının uzunluğu on iki santimetre olan bir A B C üçgeninin iç açıortayları I, kenar ortayları G noktasında kesişmektedir. <clears throat> I ve G noktalarından geçen doğrunun B C kenarına paralel olduğu biliniyor. Buna göre A B C üçgeninin çevresi kaç santimetredir diye bir soru sormuşlar arkadaşlar. Gelin birlikte bir A B C üçgeni çizelim arkadaşlar. Hemen şöyle bir A B C üçgeni çizelim. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak karşımıza. Şöyle bir A B C üçgeni oluşturalım arkadaşlar. Tabii biraz şöyle şey oldu. Şöyle uzatalım. Evet. Şöyle bir A B C üçgenimiz olsun arkadaşlar. A B C üçgenimiz. Evet, ne diyor? İç açıortayları bir I noktasında kesişiyormuş. Bakın arkadaşlar şurada bir I noktası alalım. Bir de G noktası alalım. Şu açıortayımız olsun arkadaşlar. A noktasından çizilmiş açıortayımız olsun. Şu da A noktasından çizilmiş kenar ortayımız olsun arkadaşlar. Şimdi ne diyor? B C kenarının uzunluğu altı santimetreymiş. Şimdi şurası I noktası, şurası G noktası arkadaşlar. Şimdi G'den geçen doğru kenar ortay olduğuna göre şuranın ve şuranın birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Ve on iki santimetre olduğu için tamamı yer ikiye bölecek. altı, altı santimetre olacak burası. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken yer şurası arkadaşlar. Ee, I ve G noktalarından geçen doğru, yani şu doğru arkadaşlar, B C kenarına, yani şuraya neymiş arkadaşlar? Paralelmiş. Yani şurası şuraya paralelmiş. Bir de neye dikkat edeceğiz? Ağırlık merkezinin özelliği neydi arkadaşlar? Ağırlık merkezinin olduğu yer e, tabanı olan e, uzaklığıyla köşeye olan uzaklığı arasında bir oran var, vardı arkadaşlar. Neydi? bire iki oranıydı. Yani burası K, burası iki K olsun arkadaşlar. Bu durumda şurada, hatta şuraya ne diyelim? D diyelim. Şuraya da E noktası diyelim arkadaşlar. A D E üçgenine baktığımızda bakın I G D E'ye paralel olduğuna göre ve oran olarak da iki bölü üç oranımız var arkadaşlar. Bu durumda I G'ye iki x dersem arkadaşlar D E'nin ne olması lazım? üç x olması gerekiyor. Bu durumda B E'nin altı ise D E de üç x arkadaşlar. B D ne olacaktır? altı eksi üç x olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada neye dikkat etmemiz lazım? I noktası da açıortayların kesim noktası. O zaman biz şu B'den I'ya şöyle bir kesik kesik doğru çizelim arkadaşlar. Şimdi şurada şuna bakmanızı istiyorum. A B D üçgeninde B I Bir açıortay arkadaşlar. Ve açıortay kuralına göre arkadaşlar, iç açıortay teoremine göre e, şuradaki e, K burası iki K ise ve bunlar paralelse buranın M, buranın iki M olması gerekiyor. Ve iç açıortay kuralına göre burası M, burası iki M ise burası altı eksi üç x ise arkadaşlar buranın yani A B'nin bunun iki katı olması gerekiyor. Çünkü M'ye iki M oranı varsa o zaman burada altı eksi üç x'in iki katı olması lazım A B'nin. Yani burası on iki eksi ne olacaktır? altı x olacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa baktığımızda yani A D C üçgenine baktığımızda yine buradan I noktasını C köşesiyle birleştirelim arkadaşlar. Burası da yine açıortay olacak. Ve buradaki A <clears throat> D C üçgeninde arkadaşlar A I C ve D I C üçgenlerine baktığımızda tabanlar arasında M'ye iki M oranı var arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey çıkacak ortaya. Şurası, şurası ne olacak? altı artı üç x arkadaşlar. Burası altı artı üç x olduğuna göre ve burada I D ile I A arasında M'ye iki M oranı varsa o zaman C D ile C A arasında da bir bölü iki oranı olması lazım. O zaman C D altı artı üç x olduğuna göre A C'nin de bunun iki katı yani on iki artı altı x olması gerekiyor. Peki bize neyi soruyordu? A B C üçgeninin çevresini soruyordu arkadaşlar. O zaman biz gidelim A B C üçgeninin çevresinde A B, B C ve A C kenarlarını toplayalım arkadaşlar. Ne gelir buradan? on iki eksi altı x artı on iki artı altı x artı e, B C'nin tamamı da on iki idi zaten. on ikiyi eklersek arkadaşlar buradaki eksi altı x ile artı altı x birbirini götürdü. üç tane on ikinin toplamı ne yapar? otuz altı santimetre yapar. Yani doğru cevabımız C şıkkı olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Çok şık sorulmuş bir üçgen sorusu arkadaşlar. Bence tam sınav ayarında bir soru olmuş arkadaşlar. Evet, umarım size faydası olacak bir soru olmuştur. Bir başka soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.